Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bir soru var. O cevabını inşallah vermeye çalışalım. Kura sistemi dışında hacca gidebilmek için farklı yöntemlerle başvurmak caiz midir diye bir soru var. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala buyuruyor ki Bismillah ve lillahi alen nasi hiccül beyti men istata'a ileyhi sebila. Gücü yetenin Kabe'yi ziyaret etmesi Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır buyuruyor. Men istata'a, gücü yeten ifadesi, kimin ki gücü yeterse, imkanı varsa. Bu şekilde hac ibadetini ifa etmeyi Allahu Teala üzerimize farz kılmıştır. Bir adam hacca gitmesi için başta bali, akıl bali olması lazım. Vücut sağlığı yerinde olması lazım. Müslüman olması lazım ve gitmek kudretine sahip olması lazım. Bunun yanında o beldede yaşayanlar için de yine şartları taşıyanların hacca gitmeleri, ömründe bir sefer hac yapmaları farzdır. Hac ibadeti kıymetli kardeşlerimiz abdest gibi değildir. Yani hac ibadeti dinden çıkılmadıktan sonra bozulmaz. Hac ibadeti e, farziyeti bir keredir. Sahabe zaten farz kılındığı zaman Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, sus, susuyorlar, cevap vermiyorlar. İsrarla sorunca Peygamberimiz buyuruyor ki fazla soru sormayın. Ben size izah ettim. Eğer cevap evet olsa her yıl hac size farz olacaktı. Dolayısıyla hac bir sefer farz olduğu meydana geliyor. Ama birden fazla hacca gitmek e, nedir? Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz ömründe bir kere hac yapmış ama veda haccı, tek haccıdır. Belki de başka zaman yani ömür kefayet etseydi yine hac yapacaklardı. Ama umre yapmış Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. E, umre ziyaretleri var biliyorsunuz. Şimdi şu manada söylüyorum. Hac farziyeti birdir, tektir ama e, imkanı olan varsa, gücü yeten varsa hacca gidebilir. Bundan dolayı bir sakınca yoktur. Ancak memleketimizde olduğu gibi son dönemde Müslümanların sayısı çoğaldı. E, hac belirli mekan, belirli zaman ibadeti olduğu için e, mecburen bir kontenjan oluşturmak zorunda kaldı devletler. Dolayısıyla e, o kontenjanı aşmak suretiyle başkasının hakkına gasp etmek, girmek gibi söz konusu durumlar olabilir. Ancak yeteneğini kullanarak şoförlük, doktorluk, hocalık, efendim aşçılık, hizmetçilik ya da benzeri orada e, kullanabileceği, yapabilecek olduğu bir e, maharetini e, kullanmak üzere e, hemşirelik, işte hasta bakıcılık, işte temizlik, dikiş, terzilik vesaire neyse hangi yeteneğini kullanabilirse bir kişi o yeteneğini e, kullanmak üzere vize alabilirse ve o yetenek için gerçekten kasaplık, efendim yardımcı eleman hangisi ise e, ve o işi de yapacaksa, yapıyorsa o kişinin aldığı vizeden dolayı herhangi bir sakınca yok. Ancak yapacak olduğu bir işten dolayı değil, başka bir isim altında yapmayacak olduğu helal e, tarafı olmayacak şekilde e, efendim sahte iş adı altında e, alınan vize caiz değildir kardeşlerim. Neden? Sevabı Allah Teala bağışlayacak. Dolayısıyla Allah Teala sana niyetine sevap verecek. Yani e, kandırmaya değil, haram kıldığı bir şeyi ile helal bir şey yapılmaz. Mesela e, ne derler? E, haram bir şeyle mesela faiz parasıyla zekat verilmez. Niye? Zekat temizle, temizleyici bir özelliği var ama helalinden olması lazım. Ama zekat düşer o zenginliğe. Onun bir cezası var. Ee, yani o sevap kazandırmaz manasında. Ama hac ibadetinde adam kendisi başka imkan, yani vizeyi sahte isimli adı altında değil ama başka şekilde alabiliyorsa e, o caizdir. Ama bunun dışında e, yalan konuşarak e, yalan üzerine bina edilmiş bir e, vize caiz değildir diyor alimler. Yani biz hacca gitmek gücümüz ne şekilde yetebiliyorsa o şekilde gitmeye gayret göstereceğiz. Zenginlik şartlarından bir tanesidir ama zengin olmayıp da e, başka yeteneğini kullanarak şoförlük dediğim gibi saydığım mesleklerden herhangi birisini yapmak üzere e, vizeyi alır ve o meslek yaparken hac zamanında orada olursa onun da üzerinde hac ibadeti e, yerine getirilip ifa ettikten sonra hacını yapmış olur kıymetli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Allah hacca gitmek isteyen kardeşlerimize gitmeyi nasip eylesin. Yollarını kolaylaştırsın. Gidenlerin de haccını mebrur kabul eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.